Herkese merhabalar, sevgiler, saygılar arkadaşlar. Baran Oyunda'nın yepyeni bir videosuyla karşınızdayız. Bugün sizlerle nasıl skin yani elbise yapabileceğimizi göstereceğiz. Arkadaşlar açıklama kısmında bunun ismini vereceğim. Açıklama kısmında bulabilirsiniz. Linkini veremeyeceğim. Açıklama kısmından ismini yazıp şey yapabilirsiniz. Adını da söyleyeyim. Skins for Minecraft. Evet arkadaşlar, tek işlemimiz buna girmek. Ve girdim. Gördüğünüz gibi sizde böyle bir şey çıkmayacak. Ben yaptığım için oluyor. Normal bir bölüm çık böyle. Birincisine tıklayacaksınız ve bir sürü seçenek gelecek. Gördüğünüz gibi. Şimdi ben şu Tiger buna bastım. Download'a basıyorum. Ve gördüğünüz gibi oldu arkadaşlar. Şimdi yapmamız gereken tek işlem Minecraft'ımıza girmek. Arkadaşlar bu arada Baran oyunda yeni bir kanal açtım. Onda abone olabilirsiniz. Beni çok mutlu edersiniz. Evet, gördüğünüz gibi böyle bir şey çıkıyor. Arkadaşlar asker elbisesine ve Cos Nef Skin, buna tıklıyoruz. Birazdan galeriye yani fotoğraflara girecek. Gördüğünüz gibi bölük bölük çıkıyor. Ben buna basıyorum. Gördüğünüz gibi oldu arkadaşlar. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Ve arkadaşlar videolara like atmayı ve abone olmayı unutmayın.